Abi gerçekten televizyonda mı yayınlayacaksınız? Abi bizi de şuradan bir açalım.
Abi orada şey oldu. Adamlar geldi bıraktı. İti sonra iki tane abla da orada adamla abla spor yapıyordu. Onların peşinden oynayarak geldi.
Biri de almıştı.
Sonradan geldi geldi biz de burada durakta oynuyorduk.
Biri de şurada
Şimdi av arkadaşı az dakikada tuttu. Abi de ona tekme attı ama şu gövdesine, bacağı zaten önceden topaldı oradan gelirken.
vurdu şu köpek.
O kadar bir de sonra polis abiler hava abi götürür. Orada şey yaptılar. Biraz baktılar, veterineri aradılar.
Biz düneyim bulduğumuzda daha bacak kırıktı.
Dediler ki yok. Dediler ki bugün alamazdık. Orada geldiler bizden aldılar.
Veterineri aradılar.
Dediler ki dur veterineri arayacağız. Orada ekmek falan da vardı. Biz biraz verdik.
Koşmayın.
Siz mi bakıyorsunuz?
Evet abi, yemeğini verdik.
Evet, düneyinden belli biz baktık.
Suyunu verdik.
Hı?
Düneyin bulduğumuzda bacağı daha kötü.
Düneyin bir tane ablayla baktık akşam 90 falan kadar. Yok yemek değil de biz önceden verdik.
Ekmek verdik. Bu pasta verdik.
Sonradan benle bir tane abla şey yaptık, biraz sevdik. Arkadaşlarını aradı.
Su verdik.
Sonradan öyle işte.
Hadi. Ben de gitmek ederim. Film dizi mi çekeceksiniz abi?